Emekçilere, yoksullara ve bilhassa gençlere sesleniyorum. Sizler bundan sonraki Cumhurbaşkanını, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk seçiminde iktidar yapacak Cumhurbaşkanını belirlemeye var mısınız? Varsanız hepinizi baba ocağına bekliyoruz. Partiye kaydolan herkes Cumhurbaşkanı belirleme seçiminde oy kullanabilecektir. Türkiye'yi davet ediyoruz. Biz bir yola çıkıyoruz. İktidarı değiştirmeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Biz hazırız. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte iktidara yürüyoruz. Bugün başlıyoruz. Yolumuz açık olsun.